Aptallık üzerine kısa felsefi bir öykü anlatacağım. İtalya'da çamur kuşlar adında bir kuş türü var. Ve aynı zamanda İtalya'da meşhur bataklıklar da var. Bu kuş türü doğası itibariyle yılda bir kez bu bataklıkların dibine dalarlar, yumurtalarını bırakıp giderler. Ve sonra bataklık yavaş yavaş kurumaya yüz tutarken gelirler, o bataklığın dibine dalıp yumurtalarını çıkarır giderler. Bir gün yumurtalarını çıkartmaya giderlerken karşılarına süslü püslü, renkli, yakışıklı bir kuş sürüsü çıkar. Ve bunlar bu görselliğin karşısında mest olurlar, büyülenirler. Ve bu kuş sürüsünün arkasına takılıp giderler. Uzun bir yol aldıktan sonra akılları başlarına gelir. Eyvah, yumurtalarımız kaldı ve dönerler. Ama iş işten geçmiştir. Bataklık kurumuştur, zemin sertleşmiştir. Ve bataklığa pike dalarlarken sert zemine çarparak telef olurlar. O günden sonra İtalyanlar onların adını aptal kuş olarak koydu. Şimdi buradan nereye varmak istiyorum? Matrixleşen bir dünyada sahte boyalarla boyanmış, süslenmiş, püslenmiş, sahte tanrıların peşine takılan insan sürüsü de böylelikle giderler, giderler, giderler ve sonuçta bir duvara toslarlar. Ya ebediyete kadar gözleri açılmaz veya açılırsa iş işten geçmiştir. Matrix nedir? Matrix, görmemiz gereken hakikati görmememiz için gözümüzün önüne kurulmuş sahte bir dünyanın adıdır. Burada bize asıl lazım olan nedir? Öngörü denilen bir kavram. Öngörü, bir felaket bizim hayatımıza girmeden önce onu görebilme ve tarif edebilmenin düşünsel yeteneğidir. Girdikten sonra tarif etmenin hiçbir değeri kalmamıştır. Sevgili can dostlar, sevgide ve huzurda kalın, saygılarımla.